Alabalığın hiç bilinmeyen faydalarını merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Beğenirseniz de paylaşmayı unutmayınız.
Alabalığın hiç bilinmeyen faydaları nelerdir? Alabalığın hiç bilinmeyen faydalarını duyunca bol bol alabalık tüketmeye başlayacaksınız. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Paylaşınız. Teşekkür ederiz. Etli kısmının protein bakımından daha konsantre bir yapıda olması, tüketen kişinin vücudundaki emilimini ve etkili şekilde kullanılmasını kolaylaştırır. Bazı araştırmalar alabalıkta da bulunan bu yağ asitlerinin meme ve prostat kanseri riskini %32'ye kadar azaltabildiği tespit edildiği açıklandı. Astım gibi rahatsızlıkların tedavisinde önemlidir. Keza ani astım krizlerinin yaşanma riskini azalttığı, astım ve şeker gibi rahatsızlıklara karşı etkisi kanıtlanmıştır. Cildin genç görünmesini sağlar. Kırışıklık oluşumuna karşı yavaşlatıcı etkiye sahiptir. Çeşitli göz rahatsızlıklarının önüne geçer. Romatizmal hastalıklara iyi gelir. Alabalığın pek bilinmeyen faydaları arasında gösterilir. Özellikle romatizmal hastalıklardan şikayetçiyseniz gönül rahatlığıyla alabalık tüketebilirsiniz. Alabalık romatizmal hastalıklara doğrudan etki eder. Romatizmaya bağlı olarak gerçekleşen belirtilerin de en aza inmesini sağlar. Böylece daha iyi hissetmenizi sağlar. Vücuttaki hasarlı dokuları onarır. Alabalığın en önemli faydaları arasında vücuttaki hasarlı dokuları onarmasıdır. Alabalık özellikle omega bakımından oldukça zengin bir balıktır. Mevsiminde tüketilmesi durumunda vücutta hasarlaşmış dokuları tedavi eder. Ayrıca kişinin kendini daha dinç de hissetmesini sağlar. Ayrıca alabalığın yağı kireçlenmeye karşı etkilidir. Kırmızı benekli alabalık yağı uyuşma ve varis oluşumunu önler. Alabalık yağı migren ve sinüzit nedeniyle oluşan baş ağrılarının geçmesini sağlayan bakım yağıdır. Ayrıca alabalıktaki protein türü kas büyümesi ve onarımı için çok önemli olan lösin, izolösin ve valin gibi esansiyel amino asitler açısından zengindir. Alabalık çeşitli vücut fonksiyonlarının devamlılığı ve genel sağlık için gerekli olan ve B3 vitamini olarak da bilinen niasin için oldukça iyi bir kaynaktır. Hayati görevleri olan niasin enerji üretimini, sindirim sağlığını, cilt sağlığını ve sinir fonksiyonunu destekleyerek dengeli beslenmenin önemli bir parçalarından biri olarak kabul edilir. Niasin karbonhidrat, yağ ve protein kullanımıyla vücuda gereken enerjinin sağlanmasında önemli rollere sahiptir. Açığa çıkan bu enerji kas kasılmaları, sinir uyarıları ve hormon üretimi gibi hayati fonksiyonları devam ettirir. Mide ve bağırsaktaki sindirim fonksiyonunun sorunsuz şekilde devam etmesi niasinin diğer önemli görevlerindendir. Niasin sindirim sistemini kaplayan mukoza zarlarını besleyerek sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olmanızı destekler. İshal, kabızlık gibi sindirim sistemi rahatsızlıkları için önleyici olabilir. Bağırsak mikrobiyotasının yani bağırsak içindeki mikroskobik canlı topluluğunun sağlıklı halde olması, başta bağışıklık sistemi olmak üzere pek çok sistem için önemlidir. Alabalık tüketimiyle artan niasin miktarı bağırsak mikrobiyotasını olumlu yönde düzenler.